Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Volkswagen Caddy 1.6 TDI diye biliyorum. Amortisörlerini değiştireceğiz. Kılıç ismiyle bir takipçim, sıkı bir takipçim biliyorum. Kendisine buradan çok çok selam gönderiyorum. Her videomun altında bir ara amortisör değişim videosu istiyordu. Son videolarda da amortisörden vazgeçti. Çekeceğimi söylediğim birkaç defa cevap verdim. Son videolarda da salıncak fişeği videosu istiyor. Bu araçla hem amortisörleri çekeceğiz hem salıncak fişekleri değişimi videosunu çekeceğiz. Kılıç abimizin, kardeşimizin yaşını bilmiyorum kaç olduğunu. İsteğini yerine getirmiş olacağız bu vesileyle. Şimdi salıncak burçları, şu özellikle ön burçlar, biz böyle salıncağı oynattığımız zaman arkadaşlar, bakın burç duruyor, salıncak dönüyor. Bu da demek oluyor ki bu burçlar artık aşınmış ve bunların değiştirilmesi lazım. Fakat burada şöyle bir şey var. Ben sadece sökeceğim, tornacıya göndereceğim. Tornacı bunları çakacak ve ben yerine takacağım. Haliyle tornacının çakma kısmını gösteremeyeceğim. Sadece söz olarak anlatırım en fazla. Şimdi amortisör videosuna başlayalım. Hadi bismillah. Amortisörümüzü gördüğünüz üzere söktük, hazır. Ve amortisör çektirmemiz var. Hatta direkt alalım onu. Beraberinde gidelim. İstek üzerine video çekiyoruz. Canınız sağ olsun. İsteyin yeter ki. Şu şekilde kamerayı bir yerleştirelim önce arkadaşlar. Evet. Görüntü umarım güzeldir. Ben çalışacağım, siz izleyeceksiniz inşallah. Kameramızı yerleştirdik. Aparat önemli. Mükemmel bir kolaylık sağlıyor bizlere. Küçük tabancayı Bana. Bunu da bu şekilde kafesi kapatıyoruz ki fırlama falan olursa üstümüze gelmesin diye. Amortisör takozlarımızı ve bilyalarımızı kontrol edeceğiz. Aynı şekilde körüğümüzü kontrol edeceğiz. Herhangi yırtılma, deforme, bozulma varsa 20 lokma ver. Sökmüşken onları da değiştireceğiz ki kısa bir zaman sonra ikinci bir işçilik yapmayalım. Zaten parça fiyatları aldı başını gitti. İnsanlara yazık. Günah. Kontrollü bir şekilde somunumuzu söktük. Takozumuzun durumu çok da kötü değil. Bilyamız açıldı sadece. Ona bir bakacağız. Misketlerini toplayıp amortisör değişimi esnasında zaten bunları yağlamamız gerekiyor. Yeni dahi olsa yağlamakta fayda var. İki tanesi yere düştü. Onları alacağız. Yayımızı amortisörümüzden çıkaracağız. Üstü altı bunların önemli arkadaşlar. Bakın şu oval olan kısım, oval yumurta gibi olan kısım alt. Direkt yuvarlak olan kısım üst olmuş oluyor. Buna dikkat ediyoruz montaj esnasında. 18 ile şu şeyi getir. Lokmasını bunun. Kaç bu? 14 mü? 14 galiba. 18 yarım. Hala hazırda orijinal bir amortisör. Şuralarında kararmalar var. Onları görebiliyoruz. Üst kısmı tamamen paslanmış çünkü su alıyor. Şu şekilde çevirip mil yamuk mu değil mi onu da görebiliyoruz. Çok hafif az bir yamukluk var. Hatta yaklaştırayım siz de görün. Çevirerek o yamukluğu görebiliyoruz. Bir saniye. Dur bakayım görünecek mi? Şöyle yakından. Şu şekilde bakın, siyah kenara tutayım. Bir saniye, tam olarak sabitlemek istiyorum.
Yamuk olduğunu görenler inanıyorum ki var. Yani bu herhangi bir darbeden falan değil. Tek noktada sürekli çalıştığı için bu şekilde yamulabiliyor. Yani darbe falan almasına gerek yok yamulması için. Uzun süre kullanılan amortisörlerde bunlar oluyor arkadaşlar. Ver 18 yarıma. Şunun vidasını getir. Buradan şimdi çıkartacağım. Mengeneye bağlayacağız. Şuraya bir direkt mengeneye geçeceğiz. Çıkarma işlemini orada gerçekleştireceğiz. Fırat'ın dolabındaydı. Sık mengeneyi. Sık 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 sık. Sık abi, sık sık sık. Tamam. Onun şeyini getir. Şöyle bir vidamız var, onu kullanıyoruz. Şu şekilde ağzını özel olarak yaptık.
Şey çocuğum ya.
16 yarımı ver. Şu araya şu şekilde takıyoruz. Ve onu çevirdiğimizde bu arayı açıyoruz. Şöyle kalsın bakalım. Takarken de amortisörün içindeki saca dikkat ediyoruz ki saç çıkarken engel olmasın. Küçük çekiç ver. Gerek kalmadı. Gördüğünüz üzere herhangi bir çekiçe bir şeye gerek yok.
Çıkartıyoruz, alıyoruz. Çekiç dahi kullanmadan amortisörü çıkardık. Öbür türlü şuralara sürekli çekiç darbeleriyle vura vura bunu çıkartabiliyoruz. Tabi bu model olan amortisör tiplerinde. Fakat şöyle, nerede? Şöyle küçük bir vida yaparak kendi elinizle bildiğiniz standart vida bu şekilde çok rahat çıkartabilirsiniz. Şimdi bunu bağlamayacağız. Amortisörü yayı toplayacağız amortisöre. Ondan sonra takacağız yerine. Arkadaşlar saks amortisör kullanıyoruz. Fakat amortisörleri takmadan önce bir işlemden geçirmek gerekiyor. O işlemde şu. Normalde amortisörler taşınırken şu şekilde yatay olarak geliyor. Gördüğünüz gibi şu anda yerde yatay. Gazlı olan amortisörleri normalde mesela standartta söktüğümüz zaman ustalar bilirler ki hani yatırmamak lazım. Dik pozisyonda kalması gerekiyor. Bunun için de ne yapıyoruz? Yani ortalama bir 5-10 defa amortisörü tam olarak içine basıp geri çıkmasını bekliyoruz ki içindeki yağ sirkülasyonu, hava kaldıysa eğer üst kısma çıksın, altlarda kalmasın. Yani bu tam çalışma maksimum üst, maksimum alt seviyeyi, minimum alt seviyeyi aracın üzerinde görmesi imkansız. Çünkü absorbe takozumuz var, şu takoz. Bu takoz olduğu sürece yani maksimum minimumu kesinlikle göremeyecek. Göremeyeceği için de biz bu işlemi manuel olarak takmadan önce kendimiz yapmamız gerekiyor ki takar takmaz bu amortisör ses yapmasın. Daha uzun ömürlü olsun. Bu şekilde basıyoruz. Ben bir iki defa falan bastım. Tam tık dedi dipte. Bırakıyoruz, kendisi çıkıyor. Bir ince tüyo daha vereceğim. Bunların taşımasıyla alakalı. Gazlı amortisörler arkadaşlar, bildiğim kadarıyla, yanılıyorsam düzeltin, uçaklarla kargo edilmiyor. Hava basıncından dolayı hava yollarıyla kargo edilmiyor. Kara ya da deniz yoluyla kargosu yapılıyor. Kaç oldu? 4 mü? Ben en az 8 defa yapıyorum bunu. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu konuyla alakalı farklı fikirleri olanlar varsa paylaşabilirler kanalda. Yani amortisör değişimi deyip geçmemek lazım. Önem vermek lazım. Her noktasına dikkat etmek lazım ki düzgün bir işçilik olsun. Bu kaç oluyor?
Gazlı amortisör zaten basıyorsunuz, kendisi çıkıyor. Gazlı amortisörün yağlı amortisörden farkı ne diye merak edenler olacaktır. Bu amortisörün içinde yağ hariç içinde normal bildiğimiz standart hava da var aslında. Yani gaz dediğimiz o. Standart bir amortisöre dahi, standart bir amortisörü dahi gazlı amortisöre çevirebiliyorlar. Bunu yapanlar var. YouTube'da videoları da var, görürsünüz. Onu da izah edeceğim nasıl olduğunu. Şimdi şöyle. Sonuçta bu bir kütle. Şu silindir bir kütle. Doğru mu arkadaşlar? Ve şu içeride, amortisörün içerisinde bir zemin kaplıyor. Bir zemin yani kapladığı için ne yapıyor arkadaş? İçeriye hava basıncı veriyor. Hatta şuraya lastik sububu takıyorlar bir tane. Bildiğiniz jantlardaki sububu adam buraya takıyor. İçine basıyor 1 bar, 2 bar, 3 bar neyse artık havayı. Hop, silindiri dışarı atıyor. Yani ne olmuş oluyor? Bu içerideki o kütleyi dışarıya iteklemiş oluyor otomatikman. Zaten gazlı amortisörlerde tek yönlü çalıştığı için amacına ulaşmış oluyor. Yani bu da şu demek oluyor ki normal standart amortisörlerimizi dahi gazlı amortisöre çevirebiliriz aslında. Yani çok da zor bir şey değil. Bunda sadece bu amortisör toplanırken, yapılırken kapalı bir alanda, hava basıncı olan bir alanda yerine takılıyor ve o olan mevcut basınç hava amortisörün içinde kaldığı için gazlı amortisör olmuş oluyor. Havayı da gaza çeviriyoruz abartarak. Ne oluyor? Gazlı amortisör olmuş oluyor. Neyse biz toplamaya devam edelim. Amortisörler konusunda bu kadar bilgi şimdilik yeter diye düşünüyorum. Şimdi bunu yerine yerleştireceğim. Yaylarını falan hazırlayacağım. Bilya konusunda bir iki bilgi vereceğim ve toplamaya devam edeceğiz. Arkadaşlar şu körüğün tam olarak üst bilyeye oturmuş olduğundan emin oluyoruz. Yırtığı, patlağı, çatlağı var mı onu görüyoruz. Artı absorbe takozu içeriden körüğe yanlardan destek uyguluyor ki yerinden çıkmasın. Yani körükle o takozu paralel takmamız gerekiyor. Bilginiz olsun. Ben yayı minimum seviyede sıkıştırıyorum ki takarken şu şekilde esnetebileyim. Eğer ki yayı ben şuradan buralardan sıkarsam bunu bu şekilde esnetip rahat bir şekilde toplayamam. Bundan dolayı minimum aşağıdan sıkıştırıyorum. İşim kolay olsun. Somunu tuttur. Şöyle.
Sık, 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 elinle, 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 elinle sık. Tamam, bırak. Tam böyle ucuca geliyor. Ucuca geldiği için de şimdi tabancayla boşluğunu alıyoruz. Çok da fazla asılmıyoruz. Geri kalanını üzerinde sıkacağız. Kibar bir şekilde salıyoruz. Amortisörümüzü alıyoruz. Ve yerine takmaya şu anda hazır. Bu takma işlemi de gel bu tarafa. Şuraya gel. Buradan göster. Aynı şekilde bu cıvatamızı kullanacağız. Şu şekilde hafiften taktım. Ters takmayalım. Tam böyle atmayacağı noktada bıraktık. Bismillah. İçinde eğer ki pislik, çamur, pas varsa onu temizliyoruz. Yoksa amortisör böyle rahat girmez. Ve vidamızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir çekice, hiçbir şeye gerek yok. Direkt elimizle yerine takabildik. Ve amortisörümüz montaja hazır. Montaj kısmını zaten daha önceki birkaç videoda göstermiştim. Vardı diye hatırlıyorum. Yani bu videoda da söyleyeceklerim bu kadar. Üstünü tork anahtarıyla 65 Newton metre sıkacağım. Bilginiz olsun. Şuradan alyanla tutup torklu sıkıyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.